Arkadaşlar, sezon 11'de Osmanlı ile devam ediyorum. Şimdi farklı bir taktik deneyeceğim. 2 TC gitmeyi deneyeceğim ve şey var. İkinci vezir puanında bu kule defansı gibi bir şey var. TC'lerin fiyatını ve kulelerin fiyatını düşürüyormuş. O vezir puanını alarak deneyeceğim. Bu normal stratejimde olmayan bir şey ama daha mantıklı ilerlenebileceğini düşünüyorum bu şekilde. Sadece test edeceğiz. Bakalım olursa bir daha hep o şekilde oynarız. Çünkü defans yaparken de çok güzel vuruyorlarmış. Deneyelim ve görelim. İngilizlere karşı oynayacağız. Bakalım İngilizlere karşı düzgün çalışacak mı bu taktik? Deneyelim ve görelim. Haydi bakalım, başlıyoruz. Bol bol kule yapacağız bu oyunda. Sipahi ve kule, sipahi ve kule. Ve neydi o ya? Springguard'lar yapacağız. Oynayalım ve görelim. İlk işçilerimi hemen taşa veriyorum. Yeni işçileri bastım.
Kürülüm.
Bir tanesini alıyorum.
Yola düşerim.
Şuraya hemen ev yapıyorum altının arkasına.
Yaptır.
Bunu da altına doğru veriyorum şuraya. Şöyle. Çıkanlar böyle gelecek. Geyikler şu taraftaydı galiba. Şu tarafa bir bakayım. Şöyle parça parça gideceğim. Öncümle. Şöyle geleceğim. Şu koyunu alayım ya. Dur.
Anunum.
Şunlar şöyle gelsin.
Kürücü.
Ve hemen bana şunu alsınlar. Tamam, sen gel benimle öncü. Şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle bakacağız ona. İlk odun bir gelsin bakalım.
Eşit. Anlaştırın.
Tamam. Hemen koyuna. Bunlarla da şuraya şu binayı çakıyorum bir tanesiyle. Bunu yaptıktan sonra buraya altına gidiyorum. Burada işçi basmaya devam ediyorum. Adam 5 tane koyun toplamış. Bizde daha 2 tane var. Adam harbiden güzel başladı bu oyuna. Tamam, bu önemli değil. Öncüyle vuruyor. Hiç önemli değil. Hiçbir şey yapamaz. Öncüsü orada şey olarak kalır. Onun canını götüremez yani. Kendi öncüsünü kilitledi diyebiliriz. Burada geyik bulamadık. Diğer tarafta bulabilecek miyiz bakalım geyik. Tamam, gel abim.
Ha? Tamam. Ye.
Tamam, 2 tane koyunun orada adamın <laughs> zayi ettik. Devam ediyoruz oyunumuza. İleride geyik varmış. Alınabilecek bir noktada değil.
İkinci TC şurada geyikler var. O geyikleri bulabilirsem. Şurada mı o geyikler ya? Geyikleri bulmam lazım abi benim ya.
Evet.
Ona göre atacağım çünkü ikinci TC'yi. <coughs>
Anunum.
Ye.
Oha, bu nedir şimdi ya?
Munda.
Devam.
Bu hiç iyi olmadı.
Uluşinler bekler. Doğruşuruz.
Tamam, şuradan şu altını al abi.
Buyur.
Evi de yıkıyor.
Mingüçi. İle.
İstediğim gibi bir şey olmadı.
Buyur.
İstemediğim gibi bir şey oldu. Şövalyeyle giriş yaptı. İki tane şövalye. Ev gitti. Madenci kampı gitti. Ama çağ atlamak için gerekli şeyimiz var.
Harayna.
Hiç üzülmüyorum şu anda.
Mingüçi.
Adam çok hatalı bir başlangıç yaptı benim gözümde. Yani oradan 100 odun kâra geçecek diye çağ atlamasını geciktirdi. Şu iki tane altınım geldiği anda işi bitiririz abi. Hemen işi bitiririz. Hiç umursamıyorum onu ben şu anda. İki altınım da geliyor. Tamam.
Eşit.
Tamam.
Baldum.
Şu koyunlar gelsin şuraya. Şu koyunları bırakalım. Bunu alma yalnız ya. Şunu al.
Oğruşuruz. Otunca.
Neyse, yapacak bir şey yok.
İşkılar. Anunu.
Eşit. Toruşuruz. Avlalım. Ye.
Çana da basabilirdik.
Anunum. Yola git.
Uluşinler menli.
Gelmedi mi daha bunlar ya?
Olur.
Gerekir. Terkin.
Taş burada. Taşa doğru da defansif bina atabiliriz. Odun gelsin yeter ki. Ev yok çünkü. <coughs>
Munda.
Uluşinler anuk.
Beklerim. Yaptır. Arı ekükö.
4 tane bunlar.
Buyruk kerek.
Gel abi.
Ben avlalım.
Şu 4 tane şuraya 4 tane veriyorum.
İş bizi bekler.
Seni şuraya şöyle veriyorum abi.
Yap.
İşe hazırım.
Eşitin.
Evet.
Anlaştırım. Nü
Bir tane daha şuraya veriyorum şöyle.
Yaptırı başlarım.
Sonra böyle geliyorum. Tamam. Spy'ye geçiyoruz.
Bura bak. Arı edgü kıldı. Edgü kıldı.
Toruşa hazırım.
Tabi altın olmadığı için pek bir şey yapamıyoruz şu anda.
Kamu anut olun.
Şuradan artık altına vermemiz gerekiyor.
Uluşin hazır.
Siz hayır hayır gel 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 şuraya gel.
Uluşinler tepreşin.
Buyu.
Tamam.
Tamam.
Mitanyo mitaneri. Man.
Şimdi kule puanına göre oynayacağız.
Bura varım. İş mi kılacaksın? Yaptırı başlarım.
Kamu anut olun. Yıgaç baldu. Evet, anlaştırım. İşe bak.
Şöyle.
Nökerek.
Koyunlar şöyle gelecek abi.
Buyruk nedir? Buyruk senin.
Edgü kıldı.
Tamam. Koyunlar şöyle araya girsin.
İş mi kılacak?
Tamam. Çift dülger baltasını yapıyoruz.
Erinçtim.
Altın geliyor zaten. Buradan taş da gelecek.
Evet selam.
Şimdi
Nökerek.
şu taş geldiği zaman şuraya bir tane hemen daha asker okulu yapacağız. Şuraya bir tane şey yapmamız lazım. Hemen şöyle kışla yapmamız lazım.
İşe başlarım.
Hemen şuraya bir tane asker okulu yapacağız.
Buna ne çeyiyor? Şeyimle.
Tamam. Şunu yapacağım. Şunu da yapacağım.
Edgü kıldı.
Hiç basmayı unutmuşuz ya. Hiç basmayı unutmuşuz. <coughs> Oyunun başında biraz rahatsızlık verdi ama o rahatsızlık bence biraz geri atacak.
Eşitin.
Şimdi 400'e 350. Şu ikinci vezir puanında ne kadar var?
Durdum.
Toruşa hazırım. Yıgaç baldım. İşe hazır. İş bizi bekler.
İlk vezir puanı geldi.
Yaptırı başlar.
İlk vezir puanıyla bunu alacağım. İmam almayacağım bu sefer.
Durdu.
Buyruk gelir.
Yalnız bu şey için, ana bina için yetiyor.
Yorulup geç.
Eşitin körürüm evet. Kürürüm.
Eşit. Tiz.
Çok fazla okçusu var.
Ansa. Eşitin.
Hemen atlı binalarını yapmamız lazım.
Yaptırı başlar. Bilgin. Tekreşin eli. Eşitin.
Miten hazır munda. İçrek.
Şu diğer vezir puanı için
Arı etgü kıldı. Vura barım.
Harayna. De.
tamam.
Kılıyorum.
Evet, selam.
Şimdi şunları yapacağız abi şöyle.
İş mi kılacak?
Şef.
Kamu anıt olun.
Tamam, o vezir puanını alacağım bir şekilde.
Evet selam.
13 vezir puanı var.
Sipahi hazır.
17. Spa çıktıkça geliyor, tamam. O zaman biz şuraya bir bina daha yapalım şöyle.
Nülkerek. İşe başlarım. Buna ne çayırımdır?
Kamu anıt olur.
4 tane adam.
Anlaştırın.
Avcılık. Edgü. Eşitin. Eşitin.
Mızrakçılar da var. Tamam.
İşe hazırım.
Buyruk gelir.
Şuraya da bir tane istiyorum hemen. Şundan şöyle.
Yaptırı başlar. Eşit. Buyruk çitelim.
Şunu yakalayabilir miyiz orada?
İş mi kılacak? Andı kiterim.
Yezek hazır.
Buyruk bir.
İşe hazır.
Bilgi. Basık. Amaçla dolanırım. Eşitirim.
Şu diğer vezir puanını alırsam bayağı bir rahat edeceğim diye düşünüyorum.
Arı ekgükıl.
Bura varım.
Uluşin.
Kamu anut olun. İşe başlarım.
Arkayı bunlarla bir şekilde koruyacağız.
Ben hazırım. Doğruşa hazır.
Gel abi. Çağ atlamayacağım. Adam sürekli baskın yapıyor.
Küdezgil kalın.
Biz de bir ufak bir baskın yapalım bakalım.
Mansa. Buyruk senin. Tamam. Tepreşin.
Biz bir şey yapamıyoruz mu?
Kitelim.
Şimdi
Haray. Ben hazırım.
47 oldu vezir puanı.
Buyruk bir. Buyruk.
Şunu yapacağım.
Buyruk gelir. Men altalım.
Haray. Ben hazırım.
Buyruk gelir. Tamam.
Şöyle.
Yaptırı başlarım.
Eşitin amdı. Sipahi hazır. Eşit. Kitelim.
Mingüçü hazır. At teririm.
Buyruk bir. Buyruk gelir. Bozmak
Altın alalım abi biz. Şu ikinci ana binayı yapacağım da şu vezir puanını yapamadık anasını satayım. Bu bayağı <coughs> geç gelen bir şeymiş demek ki. Şuraya mesela ikinci ana binayı yapabiliriz. Bak burada ne var?
Bilgi.
Şuna çat diye vurabilir miyiz abi biz?
Ot kılarlar. Olmaz. Siz kaçın yüreksizler. Derlendik. Amdı. Yaptı. Olur.
Tamam. F.
İşe hazırım. Yaptırı başlar. Evet, selam. Küdezgil kalın. Küdezgil kalın. Tepreşin erin. Buyruk senin. Tiz.
Şöyle 14 taneyle ne yapabiliriz acaba bir? Bir zörk deneyelim mi?
Mansa. Kitelim.
Üçüncü çağa da geçebilir diye korkuyorum abi bir yandan.
Eşitirim. Am.
Bir yandan da korkuyorum yani üçüncü çağa geçerse diye. Şu vezir puanını alamadık hala ya.
Tepreşin erin.
Çok üzücü oldu o.
Olur. Alkıstım.
Şunu kes.
Buyruk senin.
Şunu da kes. Tamam.
Mansa. Tepreşin erin. Evet. Tiz. Alkıstı. Bilgi.
Eşitin itik. Evet. Eşitin itik. Gezgin kol. Kitelim. Sipahi hazır. Hazır olun. İleri. Kamu bir yolu.
Çok güzel yedik be.
Hazır olun. Kitelim.
Uluşin buyruk
Gel şunu kurtar. Hadi be. Tamam.
Yaptırı başlarım.
Eşit. İlgeri. Amdır.
Ya. Miten hazır. Amr.
Çarklamak için gerekli şeyimiz var. Malzememiz var. Ve biz bir ana binada yapabiliyoruz şu anda.
Eşitin. Kamu anut olun.
Tamam, şuraya yapabiliriz o ana binayı.
Yaptırı başlarım.
Bura varım.
Eşitin.
Tophane Amre'yi de buraya atıyorum.
Yaptırı başlar.
<coughs>
Bilgi. Kitelim. Mansa. Buyruk senin. Eşitirim. Kitelim. Olmaz. Pepeşin erin. Mansa. İleri. Kamu bir yolu. İlgeri. Amdır.
Ya mızraklıları da ya. Kalabalıkız zaten.
İlgeri. Amdır. Alkıstı.
Ana bina görüyor mu bunları buradan? Görmüyor.
Sipahi hazır.
Vallahi gördü.
Kitelim.
Tamam.
Eşitirim. Kitelim.
Şimdi
İş mi kılacak? Uluşin hazır.
daha fazla yapacağız bunlardan.
İşe başlarım.
Sonra buraya geleceğiz. Şöyle yiyecek toplanıyor zaten burada, güzel.
Eşitin.
5 tane. Bir tanesini geri alacağım.
Evdirim.
İşe hazırım. Kiterim iş bizi bekler. Erimsim.
Çok güzel. Şimdi hemen şöyle şöyle. Ha, direkt teslim oldu abi. Direkt teslim oldu. Çok zor oynadı abi adam ya. Çok zor oynadı ama Zork'u da başaramadı ya. Çok güzel kapandık ya. Bu haritada Zork yapamazsın abi. Bu haritada Zork yapmak çok zor. Adam dedi ki 3. çağa geçti. Bir dünya sipahisi var. Biz bir şey yapamayız dedi. Neyse, kanaldan bir tane yorum okuyalım. Şey deneyemedim ama çift TC ile oynamayı deneyemedim. Ona üzüldüm biraz. Platform, kanal içeriği, topluluk. <laughs> Dördüncü oyun için demiş. Kiraç Gaming 1588 demiş ki dayı işçi basmayı unutuyorsun hep, oynayış güzel ama işçi unutursan ilerlemez oyun. Gerçekten en büyük hatalarımdan biri o işçi basmayı unutmak. Onu da düzeltince oyun daha oynanır hale gelecek. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize bakın diyorum arkadaşlar.